Ya ben olmasam siz ne yapardınız?
Beni boş ver de Yiğit Efe üzülürdü. Değil mi kaptan?
Canım. Çalkala çalkala bir haller oldu bana jale de jale. Niyetimi bozdu ama birazdan dönecektim güzelim ben sana. Az daha diye diye hadi yine baş.
Onlar da iyi ki bir kontrol kartı yaptılar. Sanırsın uzaya çıktılar.
Uzaya da çıktık biz, merak etme.
Sen zaten yıldızlardan düşmüş gibisin. Cici kız.
Allah Allah, öyle mi?
Bakmıyorum faturasına, adı Katarina verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel onun arabası var. Batu sıradan biri hani semtçi falan. Melis Nişantaşı University kasa.
Hemen git buradan Ruşen Ali. Yakalarlarsa seni sağ bırakmazlar.
Fena mı? Senin yanında son nefesimi yerim.
Ya Allah aşkına git. Abim ne kadar zalim, acımasız bilmiyorsun lütfen.
Seni ondan kurtaracağım Gülizar. Bekle beni.
Bekleyeceğim Ruşen Ali. Ruşen Ali.
Gülizar.
Yürü yiğidim, gidelim.
Gidelim güzeller güzeli.
Ya ben olmasam siz ne yapardınız?
Beni boş ver de Yiğit Efe üzülürdü. Değil mi kaptan?
Uzatma aslan, Zeynep nerede?
Arkadaşın gidiyor bak. Donacak kız.
Zeynep'in nerede olduğunu söyle aslan.
Kaybedenler hayatta.
Seni ilk gördüğümde dedim bu kız lütfen biraz benim olabilir mi dedim, olabilir. Sordum olabilir mi dedin, olabilir. Kıskananlar oldu, üzülenler oldu, delirenler oldu dedim olabilir.
Sizin aranızdan su sızmazdı ya. Niye böyle oldunuz ki?
Gayet de kibar çocuklar.
Sorunlarınızı konuşarak çözebilirsiniz.
Hayatı severim ama beni yormasın.
Bak, şu güzel kızın hatırına sana cevap vermiyorum.
Hem ayranım dökülmesin hem de bir takım şeyleri olmasın.
Voleybol. Ben seni hiç koşarken görmedim bile.
Günün 24 saat beraber.
Evet öyleyiz.
Bence sen bile şaştın.
Elif'in en sevdiği arkadaşı set içinde. Kesinlikle değil Kayra.
Aşkın tarihi bile aştın. Bence yüzyılı
Bende bileklik var. Unuttunuz mu? O beni korur.
İçime hiç sinmiyor.
Deli midir nedir ya?
Bak doğru kelimeler kullan. Zeynep.
Kabasınız. Kaba.
Yar bana bakmasa da, yar benim olmasa da, heyecan duymayı seviyor bu gönlüm bir sonuç almasa da.